Arkadaşlar bugün merhaba sizlerle bugün miniş videosu çekeceğiz. Böyle minişlerimiz var. Şunlar Eslem'in, buradaki bu, bu, bu ve bu benim. Şimdi, şimdi başlayalım. Ve ev, ev, evde el yapımından mesela bu tahterevalliyi biz yaptık. Bir de bunları da sulu boyayla boyadık. Bunu, bunu neyden yaptık biliyor musunuz? Su şişesinden yaptık. Böyle buralarından kestik. Burasını da burayı da kestik. Sonra buraya yapıştırdık böyle. Salıncağı bile biz yaptık. Şöyle evi de göstereyim size. Evi Eslem boyadı. Üstünden bir de ben geçtim. Her şey el yapımından. Sadece bu miniş, miniş, minişler, minişleri aldık. Ve bunları da minişlerin kutusundan kestik. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Başla Eslem. Tahterevalliyi de şöyle göstereyim size ilk. Hadi bir, iki, üç. La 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 la. Kaydıraktan annesi kayayım.
Allah Allah.
Efendim, neredesin?
Neredeyim? Pardon. Baba.
Ne, ne bay bayı? Ben tahterevalliye gidiyorum. Bay bay. Bu arada bunun adı Tarçın. Bunun adı fındık. Bunun adı da Karamel. Bu arada bunun ismini ben buldum. Bunları ben zor buldum bu arada. Böyle tarçınla karamele. Karamele alıştım neyse ki. Karameli de göstereyim. Bunlardan en sevdiğim şu fındık. Fındık çok tatlı gerçekten.
Bu da tatlı.
Bu arada fındık Bu arada şuradan kaydığında buralara falan gidiyor. Bak şimdi. Ta buradan. Bu da bu buralardan kayıyor. Yani bu en hafifi. Ama tahterevalliye bindiğimizde bakın size göstereyim. Tahterevalliye bindiğimizde mesela bu çok ağır. Bu çok ağır. Peki kediye bakalım. Kedi büyük. O yüzden böyle bunu kaldır. Kedi yani tarçın kaldırır diyorsunuz. Öyle değildir bak. Nasıl ağır ben de hiç bilmiyorum. Şimdi o zaman oyunumuza başlayalım. Böyle bir, hatta bir de böyle çadırımız da var. Ateşimiz de var şöyle. Salıncağımız da var. Ay. Bu iki kişilik bu arada. İki kişilik yapmışız. Bakın. Huu.
Böyle.
Ama da ama di mi mi
Esle, Eslem de bunların adını söylesin. Eslem bunun adı ne?
hmm adı neydi?
Can. Can. Tamam mı onun adı?
Ana adı ne?
Eslem, Eslem bunun adı Can'dı. Bunun adı neydi? Tar şey e, tabii at, e, Ataç.
Evet, evet.
Bunun adı da At, Ataç. Bunun adı ne? Süslü.
Süslü.
Gerçekten bu da tatlı. Şimdi tatlılığına bakın.
Evet, de var. Ama bu çok büyükler.
Evet, o, o yüzden öğretmen olsun bence. Böyle okulum, okul var. Şimdi nereye koysak bunu böyle koyalım. Tamam, bu öğretmen olsun, tamam mı? Bu da geyik herhalde.
O da menava. Ne?
Tamam, hadi okula girelim. Ne?
O da o değil mi?
Bu mu? Tamam, hadi bilmiyorum. Bir de bunu neyden yaptık biliyor musunuz? Bunu da böyle minişler böyle duruyordu.
Hadi çok
Üstünde de böyle su vardı. Böyle duruyordu bunlar.
bu Bu da şey.
Onları kestik böyle. Böyle işte böyle bunları yapıştırdık. Bir de salıncağı da aynısından yaptık. Bunları da çubuk çubuktan yaptık. Böyle buralarını boyadık.
Anne neyse ben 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 de ben de ben de. Orada onu şaşırttı.
Çocuklar hadi o zaman saklambaç oynayalım. Olur, oynayalım. Tamam, hadi oynayalım.
Ben de. <laughs> Hadi ilerledik.
Süslü, sen de oynayacak mısın?
Evet.
Herkes oynayacak mı yani?
Evet.
Tamam. Bu da öğretmen burada kalsın. Kahve falan içsin. Ha böyle. Hadi o zaman aşağı ineyim buradan.
Oyuna başladık.
Ay. Ay. Anam. Anam.
Evet. Oo.
Şimdi dur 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 dur.
Buna bak, buna bak.
Ya bir dursan tür ne süslü.
Bu kadar yok.
O zaman kim saysın?
Ben, ben.
Tamam dur, kalan mı çıkan mı yapacağım.
Ben yapayım.
Herkes bir şöyle kalan mı çıkan mı sen söyle. Kalan mı çıkan mı süslü?
Kalan.
Tamam. İnci minci kim birinci kapıdaki direnci. Çıktın. İnci minci kim birinci kapıdaki direnci. Çıktın. İnci minci kim birinci kapıdaki direnci. Çıktın. İnce minci kim birinci kapıdaki direnci. Çıktın. Ben sayıyorum. Nereye sayayım? Böyle buraya sayayım. Olur mu? Tamam. Hadi sayıyorum. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Ay şöyle arkasına saklanabiliyor muyum ben? Şöyle arkasına saklanabiliyor.
Altı, dört demiştim. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya. Dur şunu koy. Ebe. Aa Can, seni buldum. Çadırın içindesin.
Of.
<laughs>
Ama şu düşürdü.
Hayır düşürmedim. Ben seni gördüm. Şuradan. Nerede? Buradan sanki bir aşağı atladı. O kimdi acaba? Hiç göremedim. Böyle çiçekli falan da herhalde süslüydü o. Bakayım bir çadıra tekrar. Buldum seni süslü.
Of.
Buradan demek ki aşağı indin sen.
Evet.
Tamam o zaman. Arkamda biri var. Evet. Ta, yani karamel sen varmışsın. Ya.
Of. Ya of.
Ya ne yapıyorsun?
Of. Of ya.
Eslem. Niye aşağı düşürdün? Sen neyse. Tamam. Aa seni de buldum. Ben seni neden görmedim? Buradan çıktım. O zaman kim ilk Can'ı buldum. Can sen sayıyorsun.
Of.
Şunu şöyle koyalım.
Ben, ya ben çağırıyorum. Ama saklamam yok.
Tamam böyle böyle buraya koy. Nereye saklasak? Burada saklanacak yer yok.
Bak.
Tamam.
Ben burada tanıdım.
Of. Ben oraya saklanacaktım. Aha buldum. Aa, buraya saklanayım. Saysana Eslem.
Ha?
Neyse ben sayayım senin yerine. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Arkamda ebe, şerlik, arkamda ebe, şey.
Eslem dur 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 dur. Eslem, Eslem bir dursana. Ben, ben buraya saklanmıştım. Ya bakma.
Ben, ben açıyorum gene.
Ay.
Ah. Geldim, geldim, geldim. Benim babam.
Ya hemen de cicik bulma, hile yapıyorsun, sana görüyorsun. E biraz arasana. Buradan nasıl görüyorsun şu anda? Ben aradım tabii bir yerleri.
Bu da seni.
Ya sen hile mi yapıyorsun? Gördün sanki bizi ya. Arkadaşlar biz böyle oynuyoruz. İsterseniz de siz de böyle ağaç ev yapıp oynayabilirsiniz. O zaman bay bay. E sen öp.